Sesimizin ulaştığı herkese merhaba efendim. Programımıza hoş geldiniz. Bugün risk almaktan bahsedeceğiz. Risk almak, hayatta başarısız olmaktan korkmadan hareket etmek demektir. Gülmek, saf denme riskini, ağlamak, duygu yüklü görünme riskini, birine yakınlaşmak, kendini ona kaptırma riskini, duyguları açmak, kendini ortaya koyma riskini, hayalleri ve düşüncelerini sergilemek, onları başkalarına kaptırma riskini göze almaktır. Sevmek, karşılık bulamama riskini, yaşamaksa elbette ölme riskini göze almaktır ki hepimiz bir gün öleceğiz. Yaşamak bunun gibi birçok faktörde sayabiliriz. Tıpkı çabalamanın başarısız olma riskini getirdiği ve umutlama, umutlu olmanın hayal kırıklığına uğrama riskini getirdiği gibi. Efendim, hayatta riskler hep alınmalıdır. Belki de en büyük risk hiç risk almamaktır. Hiç risk almayan bir kişi acı ve üzüntülerden bahsedebilir. Ama büyüyemez, değişemez, hissedemez, gösteremez, yansıtamaz. Risk alabilen kişi hürdür. Efendim, şimdi risk alma zamanı konuştukça başlıyor.
Riskle ilgili risk. Nasip, kısmet, cesaret, efendim, bilinçli yapmak var bir işi, bilinçsiz, körü körüne risk. Bilmiyorum yani. Bilinçli gidersen iyi olur. Başka?
Sizi Konya'da herkes tanıyor.
Evet.
Yılların servet beyisiniz tatlıcılık üzerine.
Evet, evet, evet.
Kaç yıldır bu sektörün içindesiniz?
Ee, yirmi iki yıldır. yirmi iki yıldır.
Baba mesleği midir? Nasıl girdiniz?
Yok, sonradan oldu. Sonra.
Nasıl karar verdiniz?
Bana bir anda bir tatlıcı ustamız bizi keşfetmiş. Seyyarlık yapıyordum daha önce. Dedi sen tatlı işine dön falan dedi. O şeyle başladık abicim. Evet.
Buradan e, yeni girişimcilik üzerine eğitim alan gençler var.
Evet.
Bu işe adım atacak insanlar var. Özellikle gençlere hangi uyarılarda bulunursunuz yeni iş hayatına atılırken özel sektörde?
Yapacakları işte önce bir zevk almaları lazım. O işi şevkle, zevkle yapmaları lazım. Titizlikle özen göstermeleri lazım. Her ne iş yaparsa yapsın. Önce yaptığı işten zevk alacak. Bugün çöpçülük de yapsan zevkle çalışacaksın.
Şu ana kadar aldığınız en büyük risk nedir?
Almanca öğretmenliği okumak galiba.
Ok- okumadınız.
Okumak. Okudum.
Nereden karar verdiniz? Nasıl yola çıktınız?
İsteyerek karar verdim. Geldim, okudum. <chuckles> Gidiyorum inşallah.
Hedefinizde başka bir yer mi vardı?
Hayır, yoktu. Zaten geldim, okudum ama riskmiş, onu anladım ama okudum. Güzeldi, bitti.
Risk almam çok. <chuckles>
Kendimi güvence altına almayı tabii severim. Yani, eee, risk dediğimiz gibi risktir ve yani ne bileyim <chuckles> hayatta risk alınmalı mı?
Hayatta risk alınmalı mı?
Gerektiği yerlerde tabii alınmalı. Yani sonucu güzel bir şey olacaksa risk alınmalı.
Zaten onun için yola çıkılıyor ama olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir.
Yani, eee, bunu nasıl diyeyim? Olumlu olacaksa eğer kendimizi güvence altına alarak risk almalıyız.
Kararlarınızda cesur davranır mısınız?
Tabii cesur davranırım ama gerektiği kadar cesur. Yani hani, eee, azı karar çoğu zarar derler ya. Konya tabiridir bu bir.
Sizce yenilikçi doğulur mu, sonradan tecrübeyle kazanılır mı?
Ya tabii her şey tecrübeyle kazanılır. Yenilikçi, ya hayır, tecrübe, hayat birikintisi bunlar önemli şeylerdir.
Şu ana kadar aldığınız en büyük risk nedir?
Risk.
Risk.
Yaşamak ya.
Şu ana kadar alamadığınız riskler var mı?
Var, bayağı var.
Nedir onlar?
Yani okula eee, derslerde kopya çekmek.
Küçük çocuklardan toplarını kaçırmak oldu mahallede. Hep annelerini falan çağırırlardı. Onu göze almak için gene de kaçırırdım ben toplarını.
Sence hayatta risk alınmalı mı?
Risk alınmazsa bu hayatta bir şey yapılmaz yani.
A- risk alınmazsa neler yapı- yaşanılabilir? Dezavantajları nelerdir?
Hiç düşünmedim ama neler yaşanabilir?
Öğrencisin, okul hayatında hangi riskleri alıyorsun?
Hiçbir risk almadım ben şu ana kadar okulda.
Şu ana kadar aldığımız en büyük risk çocuklarımız. Çocuklarımız üzerinde yapılan eee geleceğiyle ilgili planlar.
Kararlarınızda günlük mü hareket edersiniz? Daha önceden bir süre düşünür müsünüz? Anlık mı uygularsınız?
Genelde anlık. Yani günübirlik kararlar. İleriye dönük yatırımlarımız tabii düşüncelerimiz var ama onu eee, uzun planlı olarak planladığımız var. Günlük olarak aldığımız var. Ona kararsızım diyelim.
Şu ana kadar göze alamadığınız riskler için hiç kaybettiğiniz durumlar oldu mu?
Oldu tabii ki. Mesela meslek seçimim. Çok büyük bir hata yaptım. Hala kurtulamadım. Yani emekliliğim geldi. Hala aynı meslekte devam ediyorum.
Hangi mesleği yapıyorsunuz?
Ya devlet memurluğu. Yani özel bir sektörde e, veyahut da kendi işimi ticaret yapmayı düşünüyordum. Yapamadım.
O zaman siz hayatınızda kendinizi güvence altına alan bir insansınız. Doğru mu?
Aynen, aynen öyle. Yani erken e, nasıl diyeyim, erken hayata atılmanın on sekiz yaşında yuva kurduğum için bir an önce hayata atıldım ve e, riskleri göze alamadım. Yani fazla riski göze alamadım.
Şu ana kadar aldığınız en büyük risk nedir?
Çok güzel bir soru. Paraşütle atlamak.
En son ne zaman atladınız?
İki sene önce.
Spor amaçlı mı?
Fantezi amaçlı <laughs> tatilde arkadaşlarla anlaşmıştık. E, Nasıl bir heyecan yapalım dedik. Böyle bir heyecan oldu. üç bin fitten yere.
Onun gibi uçuk e, sporlara ilginiz var mı ya da uçuk fikirlere?
Ya zaten profesyonel futbolcuyum. O yüzden hani böyle şeylerde az çok hani sağdan soldan denk gelirse yapıyoruz.
Bir insan hayatında risk çok önemli. Sizin hayatınızda ne ifade ediyor?
Ya benim için risk en son düşüneceğim şey ya. Ben garantici biriyim. Çünkü sporcu olduğum için en son düşüneceğim şey risk.
Hayatında garantici olan insanların risk taşıma konusunda dezavantajları olabilir mi?
Fazlasıyla. Çok fazla da karşılaşıyorum.
Nedir? Mesela bir örnek verin.
Sakatlıklar olsun, hayatta giden aksilikler olsun, yaşamda değişimler olsun vesaire, şehir farklılıkları olsun. Bunların hepsi birer risk. Mesela ben Bursalıyım, Bursa'dan buraya geldim. Yani bilmediğim bir ülke, e, ile geldim. İlk defa geldiğim bir yer. Mesela bu bir risktir.
Hayatımda aldığım, yani on yedi yaşındayım. on yedi yaşıma kadar mesela yüksek yerlerden atlamayı çok sevmişimdir. Bir kere damdan atlamıştım. Öyle.
Sonuç?
Kolumu kırdım. <laughs>
Risk alınmalı mı hayatta?
Bence alınmalı. Çünkü yaşamak bence ölme riskini göze almaktır.
O başlı başına bir, e, bizim yaşadığımız belki de en büyük gerçek.
Evet.
Yaşadığımız için ölme riski var. Hayatta yenilikçi bir insan mısınız ya da yenilikçi olunur mu? Sizce yenilik e, zamanla tecrübeyle mi kazanılır?
Bence yenilikçi olunmalı. Ee, yenilikçi olmak zamanla kazanılacak bir tutum.
Siz nasıl bir insansınız? Bazı insanlar sabittir.
Daha değişken bir insanım diyeyim. Yani ruh hali bakımından, her şey bakımından. Yani bugünüm yarınımı tutmaz.
Karar verirken anlık mı karar verirsiniz? Bir süre düşünür müsünüz?
Düşünmem. <laughs> Yani anlık kararlar veririm.
Şu ana kadar göze alamadığınız riskler için hiç kaybınız oldu mu?
Oldu. Yani arkadaşlar olarak olsun, çevre olarak olsun, para konusunda olsun oldu. Her türlü kaybım oldu.
Hayat risklerle dolu.
Doğru.
Öğrenci misiniz?
Evet, öğrenciyim.
Okul hayatında yaşadığınız en büyük risk ne oldu?
Okul hayatında yaşadığım Valla çok, eee, uyumlu bir öğrenci oldum okul hayatım boyunca, hani, hiçbir sorunum olmadı, hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Hiç kopya çektiniz mi?
Tabii ki. <chuckles>
Bunun bir risk olduğunu biliyorsunuz. Yakalandınız mı?
Valla yakalandığım da oldu ama yani iyi kopya çekerim ya. <chuckles>
Mesela şu an yolda yürüyorsunuz. Siz hangi risklerle karşılaşabilirsiniz?
Düşebilirim. Ay çok küçük.
Hayatınızda risk aldığınız zamanlar oldu mu?
Yani olmadı açıkçası yani. on sekiz yaşındayım daha, öyle kayda değer bir şey olmadı.
Karar verirken acele mi edersiniz, düşünür müsünüz?
Acele ederim.
Aldığınız kararların doğruluğunu kendinize sorduğunuz zaman tam isabet mi yoksa yanlış kararlar verdiğiniz zamanlar oldu mu?
Yanlış karar vermeyen insan yok bence.
Ya ben e, tercih zamanı kendimi riske attım. Ben öğretmenlik düşünüyordum. Ama bilgisayar alanında hiçbir bilgim yoktu. Bilgisayar mühendisliğini seçtim. O yolda devam ediyorum. Yani bu benim için bir risk yani bilmediğim alanda bir tercih yapmam.
Meslek seçiminde başka bir alan düşünürken neden diğer bir bölümü seçtiniz?
Ya ikinci seneye tekrar kalıp hazırlanmak istemedim. Yani devam etmek istedim. Yani önüme geleni yapmak istedim. Hani
Şu an verdiğiniz karardan memnun musunuz?
ilk, ilk zamanlar pişmandım. Şu an değilim şu an.
Peki ikinci bir üniversite düşünüyor musunuz? O kalan bölümünüzle alakalı ileriye dönük planlarınız var mı?
Evet, ya bu bölümü bitirirsem e, o işimi yaparken psikoloji okumayı düşünüyorum.
Hayatınızda aldığınız en büyük risk ne oldu?
Hayatımızda aldığımız en büyük risk.
Köpeğe çarptık ölmemek için. <laughs> Tatvan'a yola gidiyorduk düğüne. Ee, sonra çok hızlıydık. Önümüze köpek çıktı akşam. Sonra eğer frene basaydık bize bir şey olacaktı. Onun için köpeğe çarptık.
Sonuç?
Sonuç köpek öldü mü ölmedi mi bilmiyoruz valla. Yani
Hayatta nasıl bir insansınız? Garantici misiniz? Kendinizi güvence altına almayı sever misiniz?
evet.
Yoksa her an risk alırım diyebilir, diyebilir misiniz?
Aslında ikisini de söyleyebiliriz. Bazı yerlerde garanticiyim. Ama bazen de risk almasını biliriz, değil mi?
Evet.
Yeni girişimciler için risk alma konusunda neler önerirsiniz?
Valla şimdi biz de aslında aynı şekilde bir risk alıyoruz. Bu dershaneler kapatıyor biliyorsunuz. Dershaneciyim ben. Ee, şu an önümüzdeki sene ne olacağı çok muallak. Buradan da yetkililere sesleniyorum. Ee, Temel ise Ilgın'da oturuyorum ben. Fen Eğitim Dershanesi. Ee, önümüz karanlık. Bilemiyoruz. Onun için de şu an risk alıyoruz. Aynı şekilde ortaokulda açmayı düşünüyoruz mesela. Ama işte küçük bir ilçe olur mu olmaz mı mesela, bu bir risk alma. Şu an tam aslında sorusunu sordunuz bana. Hayırlısı diyelim.
Şu ana kadar aldığınız en büyük risk nedir?
Şu an için en büyük bir risk almadım. Çok büyük bir risk, hayatımı değiştirecek bir risk almadım.
Hayatınızı şu an gözden geçirdiğinizde, aldığınız riskleri değerlendirdiğinizde en büyüğü ne oldu?
Veya şu an itibariyle en büyük herhalde evlilik olmuştur.
Risk almayı sever misiniz?
Yok, risk almayı sevmem. Çünkü risk e, avantajdır aslında. Risk almadan başarı olmaz ama e, ben temkinli olmayı daha çok seviyorum.
Şu ana kadar aldığınız en büyük risk ne oldu hayatınızda?
Ben hiç risk almadım galiba.
Aslında en büyük risk hiç risk almamak belki de.
Onu bilemiyorum. O biraz felsefeye mi giriyor? Ben de felsefe okumuyorum. İnşaat mühendisliği okuyorum.
Risk alınmalı mı hayatta?
Alınmalı. Az, az önce risk alarak arkadaşı bayağı yendim tavlada.
Evet, tavlada yendi.
Tavlada yendim. Hep riskten oldu.
İşte yani tabii bazı zamanlarda almak lazım hani bazı şeyde hayatta ama çok da hani pek de risk aldığım söylenemez yani şu yaşımda. Hani çok <laughs> bilmiyorum bir an, bir an şey oldum ama hani çok Ha, Aynen.
Risk almadığın için seni yendim ya.
Mesela tavlada yendi az önce. Risk almadığım için yani.
O zaman hiç risk almadım demeniz yanlış oldu, risk almışsınız.
Yo, risk almadım dedim mi? Ne dediğimi bilmiyorum şu an.
<laughs> Yani.
Okuldan geliyorum kafam.
Teşekkürler. Hayatınızda hiç risk aldınız mı?
Çok.
Birkaç tane örnek verir misiniz? Sizin için en değerli olanlardan.
Risk. Çalışmak.
Bugün mü geldiniz?
Dün, dün geldik.
Ne zaman döneceksiniz?
Ee, Pazar günü dönmeyi planlıyoruz.
Gezebildiniz mi? İlk defa mı geldiniz?
İlk defa geldik. Yemla Bey, siz daha önce geldiniz mi? İlk defa geldik. Gezeceğimizi düşünüyoruz. Yani.
Hayatınızda aldığınız risklerden sizin için en büyüğü neydi?
Ee, şehir değiştirmek.
Niçin? İş gereği mi?
İş, iş için, iş için. Her şeyi geride bırakıp başka bir şehre gitmek. En büyük risk buydu.
Risk almayı sevmem ya, <laughs> öyle söyleyeyim ben de.
Garantici bir insansınız.
Ee, öyle.
Bunun dezavantajlarını yaşadınız mı?
Ya. <laughs> Yaşamadım yani. Gayet iyi yani. <laughs>
Hayyam olmayı denedim. Şimdi hala devam ediyorum. Yani.
Hayatta risk.
Ama birinden gördüm burada.
Niçin?
Burada Grand Max'ın gazinosu var. Orada bir abimden gördüm.
Hayatta risk alınmalı mı?
Tabii ki.
Şu ana kadar pişmanlık duyduğunuz bir karar verdiniz mi risk almadığınız için?
Yok, dönüp baş başıma geldiği için problem olmuyor. Yani Allah bir yolunu buluyor.
Hayatınızda risk alır mısınız?
Hiç almam.
Risk almadığınız için dezavantajlar yaşadınız mı?
Yaşamış olabilirim, evet.
Örnek verir misiniz?
Ama risk derken hangi konularda? Normal yaşantıda mı?
Her her konuda, yaşantınızın her anında. Çünkü biz her an risk almak durumundayız.
Yani işimle dolayı risk aldığım zamanlar oldu mesela. Nasıl işler derseniz mesela sanayi işlerinde, alım satım ticaret işlerinde çok dikkat etmek gerekiyor.
Ben bilmiyorum yani risk almayı severim tabii. Eee, risk almadan başarı olmaz. En büyük başarılar en büyük risklerin sonucu ortaya çıkabilir. Yani başarılı olmak istiyorsanız bazı risk, riskleri göze almanız gerekir.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Yani risk, risk almadan büyük başarı elde edilmez. Küçük başarılar elde edilir de çok büyük başarı elde etmek istiyorsanız zaman zaman riskleri de göze almak gerekir.
Hayatınızda risk alır mısınız?
Evet.
En büyük aldığınız risk neydi?
En büyük aldığım risk. Ee, Antalya'daydım o zaman herhalde. Denizin en yukarı şey, dağdan yukarı aşağı atlamaktı en büyük risk.
Siz yenilikçi bir insan mısınız? Karar verirken çabuk mu hareket edersiniz, düşünmeyi mi tercih edersiniz?
Valla bu zamana kadar direkt kararlarımı aniden, e, aniden aldım ve hiç e, ne derler ona?
Yanılmadım.
Yanılmadım, evet. Şu an evet yanılmadım.
Girişimcilere, özellikle genç arkadaşlara yeni atılacak olan işe, özel sektörde ne önerirsiniz? Risk alma konusunda.
Risk alma ilk başta e, dürüstlük, dürüstlük, yalan konuşmamak, eğer bir yere varmak istiyorlarsa kendileri olsunlar.
Bir işin geleceğini düşünmeden hareket etmeyeceksin. Kesinlikle. Bir işin geleceğini düşünmeden hareket etmeyeceksin. Sonunu düşüneceksin. Ama tabii ki bazı şeylerde risk çok önemlidir. Bir şeyi riski göze alacaksın ki bir, bir şeye sahip olacaksın. Kesinlikle. Bunu söylüyorum yani, başka bir şey değil yani.
Risk alındı, sonuç başarısız olundu. Ne yapılması gerekir?
Üzülmemek gerekir. Tekrar yılmadan devamlı, iyi bir şeyse devamlı, devamlı, devamlı hep ileriye gitmek gerekir. Olduğun yerde saymadan devamlı ileriye gitmek. Olduğun yerde saymayacaksın kesinlikle. Olduğun yerde sayarsan bir şeye sahip olamazsınız. Kesinlikle.
Efendim, yapılan araştırmalar gösteriyor ki başarının üç tane anahtarı var. Birincisi inanmak, kesinlikle vazgeçmeyeceksiniz. İkincisi azimli olmak, bu mücadeleden vazgeçmeyeceksiniz. Üçüncüsü tutkuyla bağlanacaksınız. Başarı sürekli çabaların sonucudur. Talebesi Bediüzzaman'a der ki, üstadım her şeyi kaybettik, ne yapacağız? Çay koy keçeli, yeniden başlayacağız. Tekrar görüşmek üzere efendim, hoşça kalın.